Merhaba arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Bir, yani bilenler bilir, bilir yani bayağı bir abonemiz düşmeye başladı. Yani düşmeye değil de az az artmaya başladı ve görüntülemelerimiz zaten iyice düştü. Hatta şuradan göstereyim hemen. Bakın buralarda bayağı izleniyordu. Hmm, en az yani bin izleniyordu genelde iyi videolar. Ama artık yani durum çok kötü oldu. Ee, bunu yani düzeltmenizi bekliyorum yani. Ee, inşallah görüntülememiz artar yani. E, hatta şuradan like'ları da göstereyim. Like bile azaldı yani. Eskiden daha çok like gelirdi. Mesela şunu açalım. Gördüğünüz gibi kırk dokuz tane like gelmiş yani. E, o yüzden bunu e, düzeltmeye çalışacağım. Az da videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Escape the Darkness'a girdik. E, nasıl bir oyun olduğunu ilk önce açıklayacağım. Bu oyunun bir de gerçeği de var yani. E, gerçeğinden size biraz bahsedeceğim. E, gerçi bahsetmeme gerek yok. Yani oyunu biraz anlarsanız katilden katilden kaçıp görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. E, ve burada perkler yani özellikler var. Hmm, burada katilin özel katilin özellikleri, yani şansımız arttıkça katil olma şansımız da artıyor. Böyle katilin özellikleri burada. Benim aslında başta olduğumuz katil şu ama benim artık yani yeni bir katil aldım parayla. Parayla dediğim yani oyundan kazandığımız şu para. Ee, bununla aldım yani, bence gayet güzel bir katil, hiç görev yaptırmıyor. Neyse hemen biz oyuna girelim de yani geç kalmayalım. Kapı falan kapanır, öyle bug'lar oluyor sıra. Ve e, katilin öldürdüğü adamları da kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdi Allah. Bak mesela şurada trap vardı. O ilk baştaki katil, yani oyuna ilk başladığımızdaki katil sadece onları koyabiliyor. Diğer katiller koyamıyor öyle tuzak. Yani neredeyse yakalanıyordum zaten, gördünüz. Bazen iyi koyuyorlar çünkü. Ee, şimdi görev yapacağız. Ee, görev yapınca e, yani gittikçe görev yaptıkça o katil geliyor. Görev yaptıkça arkadaşlar e, yani kaçmaya yakınlaşıyoruz. Escape kapıları açılıyor, açılıyor bütün görevleri yapınca. Ve tek görev bu değil sonuçta zaten. Jeneratör var. Bir de fuse box var. O da şey, böyle sandıktan çubuk alıyoruz, şeye yerleştiriyoruz. Bir tane kutuya. Kutu gibi bir şey işte. Zaten e, burada o görevler gözükürse anlayacaksınız. Neyse şunu bir dolduralım. Gördüğünüz gibi böyle benzin dolduruyoruz yani, basit. Başka benzin de alalım. Ee, yani bu benzin şeylerinden iki tane yaparsak, yani iki tane e, bu arada adam trap'e yaklanmış gördünüz. Şimdi çıkmaya çalışıyor. Çıkabiliyor ama bir süre sonra çıkabiliyor. Katil gelip ona vurursa direkt ölüyor. Ee, <clears throat> işte bu görevlerden iki tanesini tamamlayınca e, diğer göreve geçiyoruz veya escape kapıları açılıyor. Üç tane görevi tamamladıktan sonra tabii, yani üç tane tür görevi tamamladıktan sonra.
E, ve kalbimiz attıkça da demek oluyor ki katil e, o kadar yakındadır yani. O yüzden dikkatli olmalıyız. E, şuradan bunu alıp buraya doldurunca tamamlanmış olacak bu. Ve bizim adamlar zaten burayı tamamladı. Mesela şimdi birisi e, katil tarafından öldürdü ama e, tabii ki tamamen ölmedi. Hani şurada e, üç tane hakkımız var. Üçüncü hakta e, direkt ölüyoruz yani katil bizi öldürünce. Direkt yani yine oyuna gelemiyoruz. Şu an mesela katil bana bayağı... Aa, oldu mu? Yok. Ha tamam olmuş. Katil ama biraz mala benziyor. Anlamadım ben. Çok değişik oynuyor. Neyse. Bir hit yedim herhalde ben. Aynen. Arkadaşlar mesela buradan böyle zıplayabiliyoruz. Şimdi göstereceğim. Katil oyalayacağım burada. Bu arada pingime bakacağım. Ha, pingi iyiymiş tamam. Ben pingi kötü sanıyordum. Eyvah. Adamın özelliğinden dolayı orayı kapattı. Şimdi biraz sıkıntıdayız. Şuradan geçemez herhalde. Aynen öyle. Gerçi zor geçti. Geçemedi değil de. Zor geçti. Biz bunu oyaladıkça bu gıcık olacak. Aa, lan ya öldüm. Biz bunu oyaladıkça benden gitmesini bekledim de. Adam vurdu. Bu arada bazen böyle bug oluyor. Mesela şu e, çubuk işaretleri sandıklar oluyor. Onları açıp e, enerji yerlerine götürüyoruz. Takıyoruz. üç tane takmamız lazım. Bazen böyle o enerji kutularının işareti gözükmüyor. Bug oluyor. Nedenini anlamadım yani. Şurada adam açınca sadece gözüküyor gördüğünüz gibi. Ha, katil orada mı? Bu adamın muhtemelen aynen The Medic olmadığı için bayağı uzun sürdü geliştirmesi. Katil biraz mal ama bir şekilde alabiliyor bizi. Kaç kaç. Ha görmedi salak. Aa görmüş. Oğlum ne yapıyor bu lan? Hayatımda hiç böyle bir katille karşılaşmadım. Neyse. Biz bunu açalım. Bir de bunda şu sıkıntı, bırakınca direkt böyle bu doldurduğumuz şey gidiyor yani baştan başlıyoruz. Katil gelince falan kaçmak istesek yine baştan başlıyoruz. Gidince katil. Şimdi oğlum bu ne yapıyor lan? Ben hiçbir şey anlamadım ama neyse. Bizim işimize gelir vallahi. Gel seni kurtarayım lan gel. Şşt, lan gel. Oğlum adam sandık peşinde. İyi biz de kurtaramayız o zaman. Arkadaşlar kit, kitler var bir de. E, survival kitleri böyle sağlıkçıyız mesela şu an. Ben doktor kitini aldım. Böyle değişik değişik kitler var. Görevleri hızlı yapma kiti var. Katili görebilme sessizlik kiti falan öyle şeyler var. Yani bayağı bir türden kit var, onu söyleyeyim. Hatta parayla da alınan var. üç tane bedava kit var. Ee, bir de e, kaç üç dört tane de parayla alınan var. Ben şu ana kadar hiç parayla kit almadım ama e, parayla katil aldım. İnşallah e, katil olursak bu videoda göstereceğim katil. Bayağı iyi bir katil.
Ee, şimdi şuraya gideceğim bir. Ama inşallah oralarda katil yoktur. Bu arada arkadaşlar bazen böyle çat-, çalılara saklanabiliyoruz. Böyle katil bizi görmüyor. Tabii, e, bir özelliği falan yoksa. E, çünkü mesela o trap koyan katil, e, bağırınca bizi görebilir yani. Bağır, bağırınca bütün adamların kalbini görüyor. Oradan bize gidebiliyor yani. Bizi görebiliyor. Neyse biz bu sandıkları açalım. Full task yapacağım ben. Yani görev. Aha. Hiç adam kurtarmadım aslında. Böyle biraz kurtarsam mı? Bakalım. Duruma göre yapacağız. Katil bize gelmezse. Buralarda olmazsa. Şunu ilk bir tamamlayayım ama. Tamam. Şimdi kurtaracağım adamı. Acaba şimdi jeneratör mü kaldı yoksa ee, bilmiyorum. <gasps> Aa! Escape zamanı arkadaşlar şimdi ama ben yanlışlıkla trap'i görmedim, yakalandım. İnşallah katil beni görmez. Hadi. Kaç şimdi. Abi ölmek istemiyorum ya. Hadi lan kaçar mıyım? Bence kaçamam. Abi hadi. Hayır yetişme yetişme.
Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king here. Everybody. Ah!
Trap'i hiç görmedim ya. O köprüde hiç görmedim. Dikkatimi çekmedi hiç. Ama inşallah kurtarırlar ya. Şerefsizlik yapmalarını istemiyorum vallahi. Aha kurtarıyor lan. Hadi kurtar lan, adamsın lan. Kurtar kurtar. Lan şerefsiz kurtarmadı. Arkadaşlar kurtarmadı lan şerefsiz. Al işte. Ben burada sap gibi bekleyeyim böyle. Lan kurtarsaydın da bari adamlık yapsaydın lan. Ha, şu kız belki kurtarır. Ha, o da gitti. Çok güzel. Bizi yalnız bıraktılar. Muhtemelen öleceğim yani. Başka bir çare yok. Şöyle bir etrafa bakayım. Aa, öldüm valla. Bütün herkes kaçtığı için ben de otomatikman öldüm. Hmm, bütün bir de arkadaşlar böyle continue deyince kimin ne kadar şey yaptığını görüyoruz. Mesela bu e, her şeyi yapmış yani. Çok adam kurtarmış. üç tane adam kurtarmış. E, on bir tane task yani on bir tane task yerleştirmiş, öyle bir şey. E, en çok bir de katilden kaçan. Ben tabii oyundan, oyuna sonradan geldiğim için çok bir şey yapamadım. Ve öldüm aynı zamanda. Ee, bir katilin kitlerine bakayım. Tamam, her şey normal gibi. Şimdi bakalım katil mi seçeceğiz, seçeceğiz ama çok zor. Ee, ne yapıyor lan bu? Neyse. Katil seçilmedim. Çok güzel. Keşke seçilseydim ya. Bu elden sonra belki şey yaparım. Katil seçildiğim eli e, baş yani videoda, videoda çekerim. Çünkü yani katili de göstermek istiyorum. Zaten video biraz oldu yani. O yüzden ben kese kese ilerlerim zaten. Bir de arkadaşlar böyle kapı açılıyor. Ee, şöyle yan geçersek daha hızlı oluyor ama çok da bir şey fark etmiyor. Şöyle geçeyim hatta ben.
Evet, şu anda katil doğdu arkadaşlar. Ben de şimdi jeneratör yapacağım. Jeneratör görev çünkü. Yani inşallah katil gelmez yaparken. Onu umut ediyorum. Yani şu an bir şey yok gibi. Ha, bu arada arkadaşlar e, bu oyunda toplamda dört map falan var herhalde. Öyle hatırlıyorum. beş de olabilir. Hatta beş olamaz sanırım. Bilmiyorum. Yani hatırladığıma göre öyle. E, bence benim en eğlendiğim maplerden biri bu gibi aslında. Bir tane map var, o da çok küçük bir tane map. Onu da hiç sevmem yani açıkçası. Bu arada adamı kurtarmamız lazım bizim. Çünkü daha ilk baştan gitmesi sıkıntı olacak. Ee, şu jeneratörü tamamlayalım. Hadi hadi. Adam bu arada sanırım oyundan çıktı. Daha zaman vardı ama Hez diye de oldu. Yani muhtemelen e, oyundan çıktı. Umudu kalmadı. Yazık lan. Harbiden yani bekleyebilirdi aslında da mallık yaptı bence. Ee, bu arada katil geliyor. Kapısı kırma seslerini duyuyor olabilirsiniz. O yüzden ben kaçıyorum. Hmm, aha beni görmüyor galiba. Ama şu an test yapmayacağım yoksa direkt anlar. Hadi. Görme. Ha, görmedi lan valla. Şu an bir tane adamı kovalıyor bu arada, onu görüyorum. Tamam, geldi piç. Aha. Aa, buraya, buraya böyle bir şey getirmemişlerdi sanki lan. Yeni gördüm böyle bir şey de. Adam şuraya bu arada, yani katil şuraya. Oha, nasıl yakalanmadı? Ne? Adamın şansını ya. Neyse, bir şey olmaz. Yani iyi oldu aslında ya. Önüne ben niye şaşırıyorum ki? Bunu kurtaralım bir katil gelmeden hemen. Gel lan buraya. Çık çık çık. Bir de iyileştirsek mi diyeceğim de. Zaman olmaz bence. Aa, gel iyileştireyim ben. Aç. Gel. Allah Allah. Arkadaşlar adam tam yanımızda şey oldu. Ee, kurtardım. Bunu da mı iyileştirsek? Yok. Bunu şimdi gel şöyle. Şurada iyileştirelim bari adamı. Gel lan. Oğlum. Burada niye iyileştiriyorsunuz? Kabak gibi açık, açıksınız ya. Bu arada adamlar şu an katilden kaçıyor. <laughs> Görmüşsünüzdür muhtemelen. Ben yine şu adamı kurtaracağım. Yani adam. No yazıyor. Tamam. Sen gel şöyle iyileştireyim seni. İnşallah A F K değildir bu arada, şüphelendim nedense. Aha, katil yanımızda. Gel. Gel gel gel. Lan. Nereye gidiyorsun ya? Bir kere bana gel oğlum ya. Şu adamları öldürme, yazık. Yazık günah vallahi. Hiç bana geldiği yok. <laughs> Allah. Gelmeseymişsin zaten ya. Ne yapıyorum ben? Soytarı gibi şeyler, hareketler yaptım orada.
Şuradan ilerlesek eyvah. Benim peşime takıldı şimdi. Şımarıklık yaptım çünkü. Belli. Aha. <laughs> Ağla noob. Arkadaşlar katil full vuruyor. Gıcık oldum valla. Yine vurdu. Şimdi yine kendimi iyileştiriyorum. Az önce kendimi tam iyileştirmiştim. Yine vurdu. Vallahi sinir olurum böyle tiplere ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi escape açıldı ve kaçıyoruz. Haydi ve kaçtık ya. Easy. Az önce katilden kaçtım. Hadi vur lan. Hadi vur. Vur vur vur. Oğlum vur. Şşt, alo sana diyoruz. Lan vur oğlum, utanma ya. Üf, neyse. Adamı adamı vurabilirdi de neyse, kaçalım biz direkt şöyle. Aynen. Easy bir şekilde kaçtık. Bu arada sıfır para geldi diyor da birazdan para gelecek yani. Para geldiği gözükecek birazdan oyun bittiğinde. Nedense öyle oluyor. Ben de bilmiyorum neden böyle olduğunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on para geldi şimdi işte. Aslında az geldi ya. Bayağı bir şey yaptık da neyse. Arkadaşlar sonunda katil olabildik ve gördüğünüz gibi Toksikolist denen katili seçtim. Yani bayağı iyi. Bu arada bu katil yani göreceksiniz şimdi zaten resmen task yaptırmıyor, görev yaptırmıyor yani. Zaten kısaca göstereceğim katili, sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Bir tane e, şey jeneratör şu an blokladım gördüğünüz gibi. E, şimdi buradan adamları gelip öldüreceğim. Muhaha. <laughs> Gelin lan. Hı? Böyle bloklarım lan jeneratörünüzü. Bu arada arkadaşlar bu gazın içinde adamlar e, yavaş koşuyorlar. Ve ben vurduğumda arkadaşlar hasar dediklerinde adamlar genelde öksürmeye başlıyorlar böyle. O yüzden yerlerini güzel algılayabiliyorum. Aha, şimdi sen de gel bakayım. Hop. Ay, salak hala jeneratör yapıyor. Ve lagı var. Neyse şurada da adam var, onu da gördüm. Görmedim sanmasın. Gel lan buraya. Hı? Lan nasıl? Nasıl vuramadım? Neyse. Vurdum şimdi. Bir şey olmaz. Öksürüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi yani. Duyduğunuz gibi daha doğrusu şey. E, yani işe yarıyor bu. Oha. Dodge'ladım lan resmen adamın özelliğine. Adamın kapıyı kapatınca beni e, sersemleştirme özelliği vardı ama adamı tam o sırada vurduğum için işe yaramadı. E, şimdi gel lan sen onu mu kurtaracaksın lan? E, şimdi oha o ne lan? Neyse. Herhalde onu da blokladım az önce. Bu da jeneratör peşinde. Gel bakayım sen. Öldürdüm. Şimdi bunu bir yapayım şu shift'i. Shift'i yapınca muhtemelen e, şey oluyor. Bu ne ya? Dur. Nasıl yapılıyor bu ya? Unuttum yine. Aha yaptım valla. Neredeler? Yok. Yakında adam yokmuş. Yakında adam varsa onları gösteriyor bana genelde. Şimdi bu jeneratörü de e, blokladım. Aha gel bakayım.
Arkadaşlar şansa bağlı şu an bir tane, yani o jeneratörleri bitirebilirler. Ee, şimdi yeni görev açıldı ama bunu nah yaparlar. Ben bunu yaptırmam ki. Yaptırmam yani. Aha. Şimdi gelin bakayım. Aha, öyle bir gözüktünüz ki, öyle bir gözüktünüz ki. Aha gel sen hatta. Hı? Böyle vururuz lan. Şurada da var. Lan nerede oğlum bunlar? Aha. Gel bakayım, şöyle vururuz. Hmm, kapıyı kıralım. Şu an test yaptılar mı? Evet, bir tane yaptılar. Ama iki tane olunca o teskleri e, bloklayacağım teskleri. Çünkü bir tane olunca yani direkt bir tane diğerini hemen yapabilirler. Yani çok kolay olur. E, çok yani şey olur, amatörce olur. Neyse, heh, tamam. Bir tane daha adam gördüm. Çat böyle vururuz. Ve ölürsün. Aha, aa, adamı kurtarıyor. Adamı kurtarma, adamı kurtarma. Şerro. Abi lan vurayım şuna. Ya vurulmuyor ya sırf yeni kurtardığı için. Gel lan buraya. Ha, sen şımardın değil mi? Sen şımardın. Böyle ölürsün işte şımarınca. Ya görmedim sanki ya seni. Gel lan buraya. Eyvah, diğer teske geçtiler lan adamlar. Normalde böyle olmaz aslında. Bayağı hızlı ilerledi. Al işte üstüne kapattı kapıyı. Böyle ölürsün işte. Ee, aha ses geliyor. Lan aha gözüküyor. Gel lan şimdi buraya. Ben seni görmedim mi sanıyorsun lan? Bir tane çakayım götünü sopayı, görürsün öyle. Aha çaktım valla. Aa yine vuracağım. Böyle gelirsin. Ha tamam gelmedi. Vallahi bu adamlar biraz salak ama nasıl yaptılar bu kadar görev anlamadım. Şimdi bu arada nah yaparlar. Yaptırtmam ki ben. Dur şimdi burayı bunu bir şey yapacağım. Aha. Neredeler? Oy. Bu kadar gözükür, bu kadar. Abi çok iyi oldu bu. Gelin lan şimdi. Aha. Sen onu mu tamir edeceksin sözde? Böyle vururuz işte. Oradan niye kaçmadı lan aslında salak. Baya kötü kaçtı. Aa gerçi taktik yapacak aynen. Ya direkt şunu kır ya. Sanki çok işe yaradı zaten bu buradan. Aha gel bakayım. Sen benzin mi taşıyorsun lan? Sen benden habersiz benzin mi taşırsın? Dur ilk bunu vuracağım. Umurumda bile değil. Hah. Salak. Ee, şimdi hemen şunu bir yap. Yap yap yap. Aha dur gözüküyor gerçi adam. Yine benzin taşıyor bu salak.
Hayaller gerçekler kardeşim. Ee, şimdi buna doğru koşmamız lazım. Belki tamamlayabilir çünkü. Hadi bakayım hayallerine uç. Hayır kaçma ya. Kaçtı adam. Ee, iki tane şu an kaçan oldu arkadaşlar. Daha bakalım. Aha. Lan bu pusuyormuş ya. İkincisi buydu da pusuyormuş. Tamam bir tane vurayım en azından. Mal. Neyse. Al işte bir tane. Bir tane mal mı var acaba? Aha burada. Kim lan bu? Manface dur. Koş. Kaçma. Lan kaçma. G G. Ama yine fena oynamadım bence aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış para geliyor böyle katillerde. Normalde daha iyi aslında iş görüyordu bu katil de, bilmiyorum. Bu el iyi oynadılar sanırım ama yine de bayağı zorladık adamları. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu burası da kapanış olsun. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Özellikle like ve görüntülememiz çok azaldı zaten. Ve abonemiz de öyle hızlı arttığını söyleyemeyiz. Ee, o yüzden e, yani kanal biraz düşüşte. Neyse hoşçakalın ve bye bye.